Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyor muyuz? Bugün Mustafa Aktaş, Mert Oyun
Mert.
Oyun tostu.
Tostu ve Selim Al Bu Da Benden TV, yani ben video çekiyoruz. Dönü diye.
Dön dön dön.
<laughs> Evet, bugün savaş topu oynayacağız. Evet, Mustafa düşüyordu. Arkadaşlar evlerimize gidemiyoruz bu pandemiden dolayı, yani virüsten dolayı daha doğrusu. Pandemi evde kalmak <laughs> demek. Virüsten dolayı gidemiyoruz. Ondan dolayı dışarıdayız ve çok ses var. Araba sesleri, mal mal çocuk sesleri olabilir.
Az önce çocuklar gelmiş bizi şikayet ediyorlar videoyu sabote etmiş.
<laughs> Aynen, aynen.
Ya daha demin bana bir video çekecektik, çekemedik ya.
Evet, çünkü bok ettiler.
Çünkü küfür ettim. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çok sesten dolayı bir iki anlığına durdurdum. Evet. Hala ses var, top sesleri falan. Evet, Pofuduk başlar mısın? Pofuduk.
Pofuduk the yargı maşin.
Oğlum gitsene.
Mustafa Aktaş, Mustafa Aktaş kanalından Mustafa Aktaş'la beraberiz.
Vuramadım. Hayır. Hadi. Hadi. Ya abi benim ultim nasıl gitmez o peme ya? Yılların büyücüsü benim ya.
Onu El Primo için kullanacaktın. Allah belanızı versin skuter sesleri. O kadar kurtarıyorum, kurtarıyorum, yine de yeniliyoruz.
Neden? Neden bunu yapıyorsun Supercell?
Abi skuterdan dolayı çok ses var ya. Buradaki herkes skuter sürüyor.
Ultim boşa gitti az önce senin yüzünden.
Pardon.
Hayır, skuterla geçmeyin buradan.
Yes, Max'i de aldım. Okey, Pam kaldı. Pam'i de alırım.
Bir tane şey.
At o topu.
Aldım.
Kanka ultini bas. Hadi. Burada skuter sürmeyin, skuter sürmeyin. Ses oluyor, ses oluyor.
Aa, beni buraya attı.
Aa.
Bak şimdi scooter, burada scooter sürmeyin dedi ya. Dedi ya Selim.
He.
Kesin hala sürmeye devam edecekler.
Aa!
İnadına.
Aynen, inadına yapıyorlar. Abi yanlışlıkla ultiyi yanlış yere bastım ya. Yanlış.
Yanlışlıkla ultiyi yanlış yere bastım ya.
Tekrar oyna.
Yok kanka, tekrar oynamam ben. <laughs> 586 idi Spike'ım. Şimdi Poco ile giriyorum. Veya dur dur. Poco ile girmeyeceğim.
Dareli dareli de döbüdü dareli de.
Telif yiyeceğiz ama.
Aynen telif yiyeceğiz. Abi susun.
Telif yeme challenge. Hop.
Tamam, parayı senden alırım ha.
Hayır hayır hayır. Karşıda Barley var. Karşıda Barley var.
Karşıda Spike var. Karşıda Spike var.
Karşıda Darlı var. Darlı.
Hayır öldürüyordum, neden? Neden gadget'ı basmadım ki?
Hoca İngilizce dersinde gelmiş bize diyor ki çocuklar Daryl'ın anlamını biliyor musunuz? Bir tane çocuk da diyor ki hocam Brawl Stars'taki oyun karakteri değil mi ya o?
<laughs> Hiç sallamıyor.
Obo. Hayır.
Bu kadar noob gol attı, sen gol attın yani Mustafa. Bunun başka bir açıklaması yok.
Hadi. Aga be vuramadım.
Aga ya.
Bak burada pusmak dünyanın en mantıklı fikriymiş. Şu anda bunu öğrendim.
Yanına girince
Hayır değilmiş. <laughs> Hayır değilmiş.
anladı.
Hı? Onu da ben aldım.
Anladılar seni. Şunu.
Evet golü yedik. Allah rahmet eylesin. Bak burada sürmeyin sürmeyin.
Ya her zaman bize evin adına mı gıcıklık şey yapıyorlar ya.
Allah mahallenin belasını versin.
Vermesin. <laughs>
Amin.
Biz de burada yaşıyoruz.
Ben de alacağım.
Bakın ben bir misler gibi oynuyorum.
Tamam.
Misler gibi, misler.
Ha, noob gol attı, sen gol atamadın.
Mistler.
Ne?
Tamam ben bunu aldım.
O ne?
Jesse'ye. Jesse, Jesse.
Kanka sıra sizin bahçeye top atmaya çalışıyor.
Hadi oynayın be ya.
O şey.
Burada bir çocuk bir tanesine şey diyor. Sizin bahçeye top atmaya çalışıyor falan diyor. Birisi.
O bahçeye top atan çocuk da bana özenmeye çalışıyor.
<laughs>
Yazık kafasına. Hop.
De.
Telif.
Aga.
Telif geliyor bak. Telif geliyor.
Burada sürmeyi.
Evet
Video çekiyoruz.
Mustafa sinirlenirse dene.
Ağzımı bozacaklar benim. Vallahi ağzımı bozacaklar. Allah belamı versin ki ağzımı bozacaklar illaki.
Allah neden belanı versin kanka, vermesin.
Ya kim bağırıyor lan böyle?
Abi biz burada video çekmeye çalışıyoruz diyoruz.
Abi. Git orada izle abi. Ne bağırıyorsun çocuklara?
Bir dakika.
Sen dağdan gelip bağda mi kovuyorsun abi?
Tam da abi biz diyoruz. Tam da abi biz diyoruz.
Ha?
Geçerseniz de sesli geçmeyin diyoruz. Bilerek bağırarak geçiyorlar.
Siz oynayamıyorsunuz. Telefonlarla oynuyorsunuz. Çocuklara bağırmayın lan öyle. Dağdan gelip bağda kimi mi kovuyorsun?
Kavga çıktı. <laughs> Arkadaşlar kavga çıktı.
Adam dua etsin diyeyim diye bir şey yapmıyorum.
Evet, bütün kavgayı duydunuz arkadaşlar. <laughs> Sorun yok.
Adam dua etsin abimin ordusunu toplayıp gelmiyorum.
<laughs>
Oğlum <laughs> abim 12. sınıf, 11. sınıf, 10. sınıf, 9. sınıf. Tüm herkesi tanıyor. Yani okulundaki neredeyse tüm herkesi tanıyor.
Hadi hazır verin, hazır verin, hazır hazır. Hazır ver Selim, hazır.
Gelir buraya.
Tamam.
<laughs> Herkesi yani.
Dayına dayına Mike. Arkadaşlar cidden bu Mert'in abisi zaten. Lise 1'e gidiyor ama
Bir sürü arkadaşı var.
aynen bir sürü arkadaşı var. Ordusu var. <laughs>
Acun Ilıcalı oynuyor, Acun Ilıcalı.
Kanka benim internet biraz kötü çekiyor.
Evet arkadaşlar, son gol yememizin mücahitini biliyorsunuz zaten arkadaşlar.
Benim de. Seninki kötü çekerse zaten benimki de çekebilir.
Hayır. Ultiyi basamadım.
Aa gidemiyorum. Aa bilerek gitmiyorum. Aa. Aa. Aa.
Pat.
Oğlum Darly'yi bana salın. Daryl'ı bana salın, Daryl'ı.
Dayını.
Al işte ya.
Biz bir daha savaş topu girmeyelim.
<laughs> Aynen. Durun hatta başka harita açalım.
Oğlum bir kupa düştü. Bir kupa düştü.
Ha, süper şehir saldırısı açsana Mert.
Aa evet, süper şehir saldırısı gidelim.
Ben Daryl olacağım.
Sen Daryl mı alacağım? Ben şey alacağım. 8'e BT'de kanka.
Telife yiyece.
Süper şehir saldırısındayız.
Aynen.
Hadi başlayalım.
Top sektirmeyin ya Allah'ım. Cidden şu dışarıda video çekmeyi sevmiyorum ama zorundayız.
İlk önce Selim, ilk önce kurdu.
Da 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 da.
Şu boss öfkelenmeden dalın abi.
Dal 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 dal.
Ay boss öfkelenecek ki birazdan.
Şu dalın.
Dal. Dal.
Lan oğlum tam.
Ve boss öfkelendi.
Evet şimdi öfkelenecek.
Ve internet çekmiyor. Hayır, kaç.
Abi sen Shelly ile mi girdin? Senin aklına.
Abi ne yapayım o anlık.
Kanka ben kaçar. Aa!
<laughs>
Ben kaçamam.
Neyse kanka zorda her karakterle geçeriz. Zor çok kolay.
Aha, geçen bölümde geçemedik.
Ha evet, geçen bölümde azizliğe uğradık.
Bu dinozor bizi alt edecek ha.
Halt edecek bence.
Hadi manyak.
Kanka dinozoru oraya doğru çekmeye çalışsana.
Manyak manyak sen manyaksın.
Öyle.
Kaç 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 kaç.
Kanka zıplama tramboline niye gelmedin?
Ben kaçtım.
Aa geliyor. Aa geliyor.
Vuruyorum. Vuruyorum.
Aa geliyor. Aa geliyor.
Vuruyorum.
Kanka bu arada ben
Geliyor geliyor.
Vuruyorum.
çılgını geçtim. Çılgın 2'deyim normalde. Ama Mert hala zoru geçemediği için.
Dün geçemedik.
Kanka sen akşamleyin hiç geçemedin mi?
Hayır, ben akşamleyin uğraşmadım ki. Video bitince bilgisayara devam ettim.
Allah'ım ya.
<laughs> Bilgisayarın başında oynuyordum zaten.
Hadi. Hadi yaparız. Yaparız.
Öl öl öl.
Kanka zıpladı kanka, yapamayız.
Yapamayız. Yapamayız. %100 yapamayız.
Yaparız. Yarın yaparız.
Yaparız kanka.
Yapacağız. Yapacağız.
Yes! Bağırma lan. <laughs> Aa, video 10 dakika olmuş. İnanamıyorum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Ve Mustafa Aktaş ve Oyun Tostu kanallarına abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi bay bay, çok boş yaptım.